Ben giderim, adım kalır, bedenimi toprak alır. Sanma dünya sana kalır. Leyli leyli. İstersen bin yıl yaşa, yazılanlar gelir başa. Emeklerin gider boşa. Leyli leyli, leyli leyli, leyli canım. Ne bağım var ne bağbanım, musallaya kondu salım. Helallaşalım kardeşim. Leyli leyli, leyli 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 canım. Ne bağım var ne bağbanım, musallaya kondu salım. Helallaşalım kardeşim. Leyli leyli. Dünya hancı bende yolcu, ne ilk benim ne sonuncu. Bedendeki can taburcu. Leyli leyli. Viran olur evin barkın, dönmez durur ömür çarkın. Kuru daldan kalmaz farkın. Leyli leyli, leyli leyli, leyli canım. Ne bağım var ne bağbanım, musallaya kondu salım. Helallaşalım kardeşim. Leyli leyli, leyli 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 canım. Ne bağım var ne bağbanım, musallaya kondu salım. Helallaşalım kardeşim. Leyli leyli.